Hiçbir işe başlayamıyorsun. Çünkü içten içe diyorsun ki mükemmel yapamayacaksam hiç başlamayayım. Tanıdık geldi mi? Peki şunu düşündün mü? Belki de o ses sana ait değil. Belki de o ses senin sesin değil. Belki sen küçükken hata yaptığında seni cesaretlendirecek bir ses yoktu yanında. Kimse sana eksik de olsa başlamak cesarettir demedi. Peki sen şimdi bunu kendine söyleyebilir misin? Mükemmel olmak zorunda değilim. Hazır hissetmesem de başlayabilirim. Denemek risk almak değil aslında. Tecrübe olmasına fırsat vermek demek. Bir yandan da kendine, kendi isteklerine değer vermek demek. Bugün sadece küçük bir adım at. İstediğin o şey için harekete geç. Bir adım at, ufacık bir adım. Küçük bir şey, hatasıyla olsun, eksiksiz olmasın. Bu kadarı bugün için yeterli. Ve günün sonunda da kendinle konuşma biçimini fark et. O ses eleştirmen değil, sana dost olsun.